Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gündür aranızda yoktum. Yoğunluğumdan dolayı sizlere videoda paylaşamadım. Şimdi sizlere merak edilen soruları yine tek tek ele alaraktan videomuzu çekmeye başlayalım arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı seçimine kaç gün kaldı biliyorsunuz. Bunlarla ilgili bir değerlendirme yaptıktan sonra seçim öncesi bu hafta, yani son haftamız gerçekten bir af var mı yok mu? Sadece söylentilerden mi ibaret? Bunları söyleyeceğiz. Mahkumlara neden oy kullanmaları için seçmen bilgi kağıtları geldi? Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nde mahkumların oy kullanması yasak. Peki neden bu oy kullanma pusulaları mahkumlara geldi? Bunlara değinmeye çalışacağız. Gerçekten af var mı? Af veya oy arasında seçim yapma olasılıklarımız nelerdir? Bunları değindikten sonra neden herkes sessizliğe birdenbire büründü? O kadar konuşmalar vardı, o kadar söylentiler vardı. Neden bu sessizlik var? Buna da değinmeye çalışacağız. Peki en büyük suçlu kim? Neden birlik, beraberlik bizlerde yok? Bunlara da değineceğiz. En büyük kozumuzu maalesef kullanamadık. Çünkü seçimler mahkumlar için isteklerini dile getirmek ve onları o şekilde yaptırmak için en büyük kozlardan bir tanesiydi. Peki neden bu seçim kozumuzu kullanamadık? Videoda bunlara değineceğiz arkadaşlar. Kanalımızı biliyorsunuz. Kahraman İlker YouTube, Instagram hesabımız var. Oradan bizlere ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Tüm sorularınızı oradan sorduğunuz zaman bizler sizlere kesin iki üç gün içinde dönüş yapıyoruz ve herhangi bir bunun için de ücret talep etmiyoruz. Bizlere Instagram hesabımızdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmadan geçmeyelim diyerekten videomuza bir hep beraber göz atalım arkadaşlar. Ne demiştik? iki bin yirmi üç yılı seçimlerine kaç gün kaldı? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz önümüzdeki hafta seçim günü, yani bu hafta sonu seçim günü. Bugün pazartesi ve haftanın ilk günü, artık son günlerde biliyorsunuz seçime bir hafta gibi bir zaman kaldı. Peki seçim öncesi gerçekten bir af var mı yok mu? İnsanlar artık neden böyle bir beklentiler içine girdikten sonra sessizliğe büründüler? Bunları değineceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin ve anayasa aykırı olan suçlardan bir tanesi mahkumlar hiçbir şekilde oy kullanamazdı. Bunları biliyorsunuz. Yani Covid izne çıkanların hala mahkumiyeti devam ediyor. Bunlara oy pusulaları gitti. Hadi diyelim bunları yani dışarıda olduğu için oy kullandırılıyor diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz cezaevlerinde sadece tutuklular, yani mahkumiyeti olmayanlar oy kullanabiliyordu. Ama pek çok kişiye baktığımız zaman cezaevde olmalarına rağmen Yıllardır mahkumiyetlerin olmalarına rağmen bazı kişilere oy kullanmak için oy pusulaların gittiği görünüyor. Bu da kulaklara veya beyinlere soru işareti olarak şu geliyor. Ama gerçekten yani baktığımız zaman bir af var mı seçimden önce? Çünkü bunlar af olmasa oy kullanamazlar deniliyor. Pek çok kişi de bu pazartesi veya salı günü de önümüzdeki yani yarın veya çarşamba günü en geç bazı şeylerin verileceğini, imzadan geçtiğini, alt kuruldan geçtiğini, meclis kapanmadan önce her şeyin hazırlandığını veyahut da Cumhurbaşkanı bir kanun hükmünde kararname ile bazı indirimleri vererekten dışarı çıkacağı veyahut da dışarı çıkaracağı söylentileri var. Bunu da bir iki gün içerisinde önümüzde zaman zaten fazla kalmadı. Gerçekten bunu izleyip bakaraktan göreceğiz. O zaman da insanlar bir takım rahat nefesler alabilirler diye düşünüyoruz. Gerçekten af var mı sorusuna gelince arkadaşlar ben iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin en büyük aflarından birinin geleceğine inanıyorum. Çünkü Türkiye yüzüncü yılın yüzüncü affını verecektir. O kadar ekonomik sıkıntılar, bu kadar depremler oldu. İnsanlar mağdur, cezaevleri dolup taştı biliyorsunuz. Bunun için arkadaşlar maalesef yani mecburiyetten bir af verecekler. Biz isterdik yine gönül rızasıyla bizleri seçimden önce veyahut da bayramlarda mutlu etmelerini isterdik. Ama bir mecburiyetten dolayı da gelen af da arkadaşlar yine bir nebze de olsa bizi rahatlatacak ama o kadar da bizim için rahatlık verici olmayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki af ve oy arasında seçim ne olur diye düşünüyorlar. Baktığımız zaman siyasetçilere pek çok konuda ben anlam veremiyorum. Yani on bin, yirmi bin, elli bin oy kitlesi olan kişileri bile yanlarına çekmeye çalışırken milyonlarca kitlesi olan, örnek veriyorum bir ehliyet affı bekleyen insanlar var ve bu ehliyet affı bekleyen bir buçuk milyon insan. Baktığımız zaman elli bin oy nere, bir buçuk milyon sadece ehliyet affını bekleyen insanlar var. Onun dışında çek senet affını bekleyen dünya kadar insan var. O kadar mahkum yakınları var ki arkadaşlar milyonları buluyor. Yani on milyon civarında bir, belki de daha da fazla potansiyeli olan bir af bekleyen mahkum ve mahkum yakınları var arkadaşlar. Baktığımız zaman yani bunları neden görmezden geliniyor? Neden bunlar oluyor? Buna da şimdi birazdan değineceğim. Acı ve gerçek ama bunları da sizlere şimdi videomda tek tek anlatacağım ve söyleyeceğim arkadaşlar. Neden herkes bu kadar sessizliğe büründüğünü de söyleyeceğim. Bazı kişiler hep konuşuyordu. Yani, yani federasyonlar olsun, mahkum yakınlaşma dernekleri olsun, bilmem ne olsun, gazeteciler olsun, basın olsun. Herkes ilk defa bu kadar affı konuşuyordu ve neden şimdi bu kadar sessizliğe büründü? Bunları da yani sizler az buçuk anlayabiliyorsunuzdur. Ben bunları dile getirdiğim zaman bazı konularda sıkıntılar doğduğu için burada sanal ortamda bunları söyleyemiyorum. Çünkü suç teşkil edeceğini düşünüyorum. O yüzden de söylemiyorum. Herkes çekildi, kabuğuna bekliyor. Ne güzel güzel şey. Bunlardaki peki şunu demeden de geçmek istemiyorum.
Peki buradaki en büyük suçlu kim? Yani karşıdaki bu kadar basın mı, gazeteciler mi, dernekler mi? Bunlar hepsini arkadaşlar birbirimize sormamız gerekiyor. Buradaki en büyük suçlu arkadaşlar kendimiziz. Birlik beraberliğimiz yok. Biz kendi kendimizi aşamıyoruz. Yanımızdaki insanla anlaşamıyoruz. Cezaevinde aynı koğuşta kalan insanlarla anlaşamıyoruz. Mahkum yakınları birbirlerini tutmuyorlar. Dernekler bile bir çatı altında toplanamıyor. Kaç tane dernek var, kaç tane federasyon var mahkumlarla ilgili. Yani baktığımız zaman o kadar bile sayılar fazla. Bizde hiçbir zaman birlik ve beraberlik olmadı. Ben buradan derneklere, federasyonlara gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. İnsanların mahkum yakınlarından daha çok bu kişiler mahkumlara yardım ediyorlar. Ve bunu da her zaman da söylemeden geçmek istemiyorum. Tamam, biz buradan bazen o federasyonları, dernekleri yerden yere vurabiliyoruz. Bazen lafları söyleyebiliyoruz. Kendileriyle telefonda da görüşüyoruz, WhatsApp'tan da görüşüyoruz. İletişim içindeyiz. Paslaşıyoruz yeri geldiği zaman. Ama gerçekten ben şunu gördüm. Bir mahkumdan daha çok, bir mahkum yakınlardan daha çok bu kişiler uğraşıyorlar. Ama bizde birlik beraberlik maalesef yok. Bu da en büyük sıkıntı arkadaşlar. Birlik ve beraberlik olsaydı şu an inanın ki Cumhurbaşkanı da olsun, diğer muhalefet partiler de olsun, hepsi arkadaşlar kapınızın önünde bekliyor olurlardı. Sizden oy isterlerdi ve istediğiniz şeyleri de şimdiye kadar verirlerdi arkadaşlar. Bundan da şüpheniz olmasın. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. En büyük kozumuzu maalesef seçim kozumuzu kullanamadık. Şimdiden başımız sağ olsun diyoruz. Çünkü en büyük silahımızı artık elimizden gitti. Ne yaparız bilmiyorum. Birlik ve beraberliğimiz olsaydı burada güzelce kozumuzu kullanabilirdik. Yani biz yüzlerce kişiden bir grup oluşturduğumuz halde orada bile herkes birbirine giriyor. Orada bile ne söylese insanlar birbirine artık diken üstünde olmuş. Herkes birbirine çatıyor. Bu yüzden arkadaşlar birlik ve beraberliğimiz olmadığı sürece ve bu en büyük kozumuzu da bir hafta içerisinde kullanamadığımız için şöyle arkamıza dönüp baktığımız zaman burada en büyük suçlu kendimiz dememize fayda var. Kendimiziz. Ben şu partiye oy verin, bu partiye oy verin diyemem. Bazı kişiler diyor ki ne sen AK Parti'yi tutuyorsun veyahut da şu partiyi tutuyorsun. Arkadaşlar ben hiçbir şekilde hiçbir zaman şu partiye oy verin, bu partiye bunu yapın, şu parti gıcık bir partidir, bu parti iyi bir partidir demedim. Kötü parti de olsa, iyi parti de olsa hiçbir zaman ben bu yönde tarafımı göstermedim. Çünkü ben bu yönde tarafsızım. Herkesin bir partisi vardır. Ben de tuttuğum bir parti vardır. Ben de kullanacağım bir oyun vardır. Ona göre giderim. Hangisi benim için iyiyse, hangisi devletim için iyiyse, hangisi milletim için iyiyse, hangisi benim çıkarlarıma uyuyorsa ona veririm. Kim benim isteklerimi karşılamamışsa, kim beni süründürmüşse, kim benim böyle zor zamanlarında yanımda olmamışsa, sadece seçim zamanı gelmişse kusura bakmasın, ben o kişiye de oyumu vermem.
Yani ben genellemeye bakarım. Son bir aya, bir haftaya bir şeye bakmam. Vaatlere bakmam. Yaşadığım, gördüğüm şeylere bakarım. Kimler yanımda var, kimler yanımda yok. Ona göre davranırım. Bizim arkadaşlar en büyük kaybımız birlik ve beraberliğimiz olmadı. Ha bundan sonra birlik ve beraberliğimiz olur mu? Benim bu konuda hiçbir de umudum da yok. Bunu da sizlere söyleyeyim. Videomun sonuna geldim. Sizlerin fazla zamanınızı almak istemiyorum. Dediğim gibi ne sormak istiyorsanız Telegram grubuma arkadaşlar önce oraya dahil olun. Ekleyin. Çünkü ücretsiz. Ondan sonra bana istediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Her türlü sorulara da cevap da veririm. Ben yanımda olan kişilerin bundan sonra yanındayım. Abone olursunuz, katılırsınız. O sizin bilip bilmeyeceğiniz şeyler. Ben de artık bu saatten sonra benim yanımda olan insanların yanında olacağım. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyorum. Tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.